Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Beytullah deyince kalbimiz farklı atıyor. Mescid-i Nebevi, Ravza-i Mutahhara deyince farklı atıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifi ne kadar manidar. Yeryüzünde ziyaret edilmeye değer üç mabet vardır. Ziyaret edilmesi çok önemli. Bunlardan birincisi Beytullah, Kabe-i Muazzama. İkincisi Ravza-i Mutahhara, Mescid-i Nebevi, yani benim mescidim diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğeri de Miraç hatırası ve Kudüs'ün sembolü, barışın yurdu, selam yurdu, Darüsselam, Peygamberler şehri, Kudüs'ün sembolü, İsra'nın ve Mirac'ın hatırası, yadigarı Mescid-i Aksa. Hadis-i şerifte bu üç mescidin ismi geçiyor. Hac hem mali ibadet hem bedeni ibadet. Tabi Kur'a'dan çıkmak da önemli bir nimet. Kur'a'dan yıllardır bekleyip de çıkamayan, hala Kur'ası çıkmayan sizlerin içinde de yıllardır az bekleyen oldu, çok bekleyen oldu ama çıktı elhamdülillah. Kur'ası çıkmayıp da ahirete irtihal edenler oldu. Allah rahmet eylesin onlara. Ama onlar müracaat ederek, yazılarak üzerlerine düşen vazifeyi yaptılar.
Sizlere Kur'a çıktı, sevinç gözyaşları döktünüz. Çıkanlar da gözyaşı döküyor, çıkmayanlar da gözyaşı döküyor. Öyle değil mi? Yani mutluluk gözyaşları var, üzüntü gözyaşları var. Yola koyuldunuz. Hac yoluna girdiniz. Oraya ulaşmayı da Cenab-ı Hak nasip eylesin inşallah. Beytullah'a ulaşmayı, Kabe'ye yüz sürmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da ibadetlerimizi güzel bir şekilde yapabilmeyi, Arafat'ta vakfeye durabilmeyi, orada ellerimizi açıp Rabbimize yalvarıp yakarmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul eylesin. Yapacağımız haccımızı, umremizi kabul eylesin inşallah. Arafat'ta vakfemizi, Müzdelife'de vakfemizi, Mina'da cemerat yani şeytan taşlama esnasında şeytandan ömrümüzün sonuna kadar onun vesvesesinden kurtulmayı hepimize nasip eylesin inşallah.